Evet, selamlar dostlar, en baştan geriden döndüm. Yeni hesap açtım ve şu an abi çok büyük olaylar yaşanıyor. Çok büyük olaylar. Çok Ay Sky böyle şey Rahim <laughs> Rahmi abi yanlışlıkla, pardon kanka, Rahim Rahmi diyeceğim yere Rah ay Rahim dedim. Ay ee, ne diyor? Turnuva. Turnuvaya giremem ben. Turnu ben daha yeniyim abi. Bunu Ada Cirate Cirate. Bir de arkadaşlar size e, söylemeyi unuttum. E, Skyblock'e devam et. Skyblock. Ya şunu demek istemiyorum ama biraz dilim tutulmuş. Skyblock videolarının gelmesini, devam etmesini istiyorsanız lütfen like ve e, şey tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi e, T F'yi yapabiliyor muyum? Heh. Abi çabuk almam lazım. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Uçuş yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Para çekilişi üç saniye. üç, iki, bir, sıfır. Ben mi yazacaktık? Aa. Ben hiç bilmiyorum o şeyleri. bir. Tamamdır abi, kaçıyorum ben. <gasps> Hayır. Hayır. <laughs> Şaka şaka. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, koyacağım yere şöyle. Hop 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 hop. Şimdi şu kısmı kaldı. Şu kısım. Abi bana normalde iki tane T F getirin. Uçuş süre. Neyse sıkıntı yok. <laughs> T P A adam. Hemen şuradan alalım. Abi adam çok iyi ya bak. Adam gitmiş. Sen şeyi şimdi düşürürsen düşürürsen biraz sıkıntı çıkmasın diye böyle bir şey yapmış ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir de haberiniz olsun. Aa, çok zor olacak. Şimdi nasıl yapılıyordu? bir, iki, bir, iki, üç, dört. Ama bu sefer buraya yapmayacağız. Buraya yapacağız. bir, iki, üç, dört. Tamam. Ben bunu zaten kıracağım. Buraya yeşillendirme alanı yapacağız. Hemen şunları bir alalım. Switch you.
Bana aslında şu deri cap uymuyor ama neyse, giyiyorum ben yine de. Hop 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 iki. Ben nerede düşüp ölüyorum? Piu. Yani nerede şey oluyor? Tam bu kısım, tamam. Çok güzel. Şimdi sen buraya. Sen buraya. Lavam da sen. Aha da bura. Ah ah ah. Heh, tamam. Çok güzel, şimdi buraya şey yapılabilir. Ee, peki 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 bu yanarsa ne olur? No problem, no problem. En azından bize beleşen şey verir. Ben burayı daha çok büyütmem lazım, yoksa olmayacak. Abi çok güzel bir şey <laughs> kokuyor ya şu an yemekten. Abi adım Eyler ee, şey ne? Ha? Ha tamam tamam. Abi normalde adayı hiç böyle başlamazsın yani. Çok güzel oldu. Sizinki de sizinki daha güzel olmuştu da. Du du du. Abi ben bunu ne yapacağım ya? Bununla. Ee, melon yeriz. Yeriz yeriz. Olur olur yeriz yeriz. <laughs> Öyle video vardı ya, çok komikti o. Ee, çok büyüdüğümüzde, yani çok büyüttüğümüzde yapacağım. Neyse şimdilik hemen şeyimizi yapalım. Adamızı hemen büyütmemiz lazım. Adamızın şu kısmında. Ya ben bu adayı bir şey yapayım mı, ev yapayım mı lan? Ha, ev yapayım mı? <laughs> Çok komik olur ama olmaz da bir yandan. Hop, demir kazma yaptım. Tamamdır. Başlayalım. Ya ben böyle başlıyorum. Hop. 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 Aslında benim normal adamda daha çok güzel şeyler vardı da. Gitti. Kebirgen. Kebirgen. Abi kayıt inşallah gitmemiştir. Çünkü ikisini de bir arada tutmam lazım. Ve ben bunlar edit nasıl yapılır bilmiyorum. <laughs> La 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 la. Ee, şimdi eğer şey olmadıysa, o birleştiremezsem şimdiden giriş yapayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Skyblock oynuyoruz. Haberiniz olsun yani. <laughs> Yani bu yüzden pardon. Bismillahirrahmanirrahim. Bir anda kırıldı. Ne? Ha doğru, tamam tamam, oradan kırılıyordu ya. <laughs> Ben ve bir an dedim tövbe estağfurullah, bir anda düştü. Abi inşallah bir tane moderatör yoktur, beni trollemiyordur yani.
Trollüyorsan altına yerim. Çok komik. Yerim ya. Abi YouTube'u çok seviyorum ama çok az abonem var ya. Videolar çok az izleniyor. Sadece yedi bin tane izlenmiş bak. Bir iki tane videom var. Bir iki K izlendi, diğeri de dört K izlendi. O kadar ya. Çok üzüldüm ya o gün. O bir tane daha video vardı. O ona yok lan. Onu ben gizliye aldım. Ha evet. Gizliye almıştım. Beğendiğim videoları size atayım mı? Gizliden değil de şey abone olanlara veya katılıp nasıl açıyoruz? Onu bana söyleyebilir misiniz? Buğra T Ş K. Ne oldu ya? Et Buğra kim? Dur ya, Buğra diye birisi mi var lan? Alper. Alper bizim arkadaş olan mı? Buğra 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 Bura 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 Bura. Adal. <laughs> O gerçek adam mı sence kanka? R T T. Ne? Aa, birisi bir şey yazdı bana. Ne diyor? Arda isimli uzun metin yerine yazabilirsin. Doğması Doğ Oo, warp Metin hemen hemen hemen. Metin Ömetin. Çok komik oldu ama neyse. Taş bekçisi. Taş bekçisi. Doğması o. Aa. <gasps> Ya hayır. Ben deliyim ya. Neyse izle. Adanıza ışınlandınız. Hareket etmeyiniz. Ulan benim eskiden Lydronet vardı. Onu kapattılar var ya. Abi niye kapattılar ki şimdi ya? Ben onunla ne kadar güzel arkadaşlık edinmiştim. Ah be. Aga be. Ah be abi. Sihirli kemik alınır e, M S G ya da Tararattatta işçi arayan var mı? İşçi olurum. <laughs> Trade gel. Abi ben işçi olayım ya. Ha? Ne? Bir de kaç günden beri video atmamın sebebi şu. Hiç izlenmiyor. Hiç. Hiç izlenmiyor yani. Şu an bir tane videomuz bin K'ya gidiyor. bin K'ya. Yani otuz bir aboneyiz ama neyse <laughs> çok komik. otuz bir abone. <laughs> Nedense bizimki otuz bir abone.
Benim eski benim eskiden dokuzdu. Abi oksijeni her videoda görüyorum. O Aa, oksijeni ben nereden tanıyorum ya? Oksi. Ha, tamam tamam. Efe otuz dört kırk. Ha, okuyamadım ya. Abi bir sürü Efe var. on iki milyar tane Efe yani. Oy, biz altmış dört tane yapmışız abi. Çok fazla, çok fazla. Çok fazla yapmışız biz. Oğlum biz bunlarla şey yaparız. Az önce ne yaptığını gördünüz mü kazmanın? Vurup vurup durdu. Aa. E L C H Chicken A Chicken olmaz. A Up ne? A Up ne? Olun olun ki troll atsın. Bakın burada ne yazıyor? Uh, yarın e, yine video gelecek, haberiniz olsun. Yani güzel güzel videolar. Yeah. Ee, şimdi adayı büyütüyoruz. Evet, adayı sonunda büyütüyoruz. Hop bap barabap barabap. Bap barabap barabap. Abi şu an göz kamaştırıcı ama yani yapacağım bir şey yok maalesef. Abi ben toprak almam lazım. Toprak. Toprağım yok çünkü. Bu arada nasıl toprağa erişebiliyorlar ya? Çok merak ediyorum. Hiç kimse toprak kullanmıyor ama çiftçilikte önemli bu. Ee, şey yapalım o zaman şey. Şuradan iki hop düt düt düt. Şu kısmı kıracağım. O zaman. Hop hop. Altı başmış, wow. Oh. <gasps> Marketler açıldı, koş koş. Düt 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 düt. Hemen şöyle açacağım. Heh, tamam. Ben buradan açarsam çünkü su gelir. Ve e, şey. Abi Elyar yazacağını zannet. Ay üf, çok kötü. Ee, hemen ice'ımızı alalım. Ice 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 ice.
Heh, şöyle. Hop koyalım. Şimdi sizi alalım. Çapa yapmayı unuttum. Hemen çapa yapalım. Hop. Onu da taştan yapacağız. Ha, mod abi. Çok güzel mod yapmışlar. Adam e, şey sanki böyle yaparken yapıyormuş gibi bir his yapmış. Oy, çok adam çok kral ya. Ben bu adamın en iyi ya hep görüyorum bu adamın reelslerini, ya reels çekmiyor da. Ya bu adamın yaptığı videolar çok kaliteli. Yani inan böyle Cinavar Ç Cinavar, Mergen bunlar bunlar beraber çok güzel video çekerler de. Ekip yıkıldı. Yıkıldı ekip. Yani o ekip yıkıldı. Keşke yıkılmasaymış. Ekip diye bir şey hala kalsaymış. Yani güzel olurdu. Yani çünkü yani olmaz. Ya sanki çok konuşabileceğim Elyar ya. Boş ver Elyar. Artı üç. Daha. Artı üç tane mi verecek yoksa üç tane mi alacağım? He. Lan. Ne? Bir Elyar yazıyor <laughs> ya. Neyse. Komik bir şaka yapacaktım da boş ver. Şimdi bunlar bir şu blap diye. Abi toprak satan var mı diye soracağım ya. Toprak satan var mı? Toprak satan var mı? beş stek var. Oha. <laughs> Ah. Bugün de beş milyon kazanıyor. Kazandı bir. Ha. Click to use command. Şimdi ben gidiyorum. Tamam mı? Zivile burası neresiymiş? Zivile için satılıyor. Çiftçi yumurtası. Zivile hop. Ee, selamun aleyküm. Ee, çok para ya bunlar abim. Bunlar bize günde çok koyar. M S G Civil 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 Civili vil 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 vili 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 vil vil vili. Hemen ismini görmem lazım. Civil. Ee, M S G Civil Civil. Jeffrey Bezos Communities Community diyorsun. Toprak var mı? Var mı? Toprak.
Çiftleşiz. Selamun aleyküm kardeşim ya. Aha, aha, aha. Ali Hamza marketten bir şey aldı kardeşim. Sunucunun en ucuz maden blokları satılır. Hemen gitmem lazım. Oğlum benim acilen toprak ihtiyacı var. M S G et E A toprağı olan var mı? Oyuncu bulunamadı. Dararat tat dararat tat dararat tat dararat tat dararat tat dararat. Hurdacı geliyor. Hurdacı geliyor. Adal abi, Adal abi senin ben ne abi? <laughs> Aa, ip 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 ip. Hepsi ip. A M S G. Neyse gidelim ya, biz İstanbul'umuza geri gidelim. Tamam, gecenin köründe. Hadi ya, bunlar büyüdü, büyümedi mi ya Allah. Biz bu o zaman e, şey yapmaya çalışalım yine. Büyütme çabaları. Abi gerçek saati gösteriyor ya, baksana gerçek saat. Arkadaşlar G T A beş videosunu çekmemi istiyorsanız like atıp abone olun. Ee, otuz beş abone veya kırk abone de çekeceğim. Ne? otuz iki bu kadar da mı yetti? Neyse en azından fazlasıyla yetmiş. Aa! Warp tarım. Warp tarım. Tarım yani kırdıktan sonra. La nere çağı la na. <laughs> Bacamıyormuşum ya.
Heh. Şöyle ihtiyacımızı alalım hemen hemen hemen. Koyayım lan buraya. Ha, koyabiliyor muyum? Ah be. Koyabilseydik keşke. Kardeşim ne yapıyorsun ama sen ya? <laughs> Neyse. Ee, başka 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 bir şey yokmuş yani. Aa, üstte buğday kısmı var. Oy abimiz. Ya oğlum bak. Ben geri zekalıyım. Ben bir geri zekalıyım arkadaşlar. Susun ve beni dinleyin. Elyar tam bir geri zekalıdır. <laughs> Hayır. Evet tamam. <laughs> Hoş geldin Elyar. Adanı kuru ve macerana başla. Discord sunucumuza kadar. Abi Discord sunucundayım. Parkur abi. Ne diyor? Emek puanı. Blok kırarak veya yaratık öldürerek puan kazanabilirsiniz. Aa güzel. E P. Puan kazanabilirsiniz. Emek puanı. Aa güzel. Güzel güzel ya bunlar. Kurt eventi. Ee, ne diyor? Buradaki kurdun beslenme sayısı yedi yüz elli değerine ulaşırsa sonucundaki herkes ödül alır. <laughs> Neyse. Efendim. Ne yazıyor? Havuz keyfisi. Dur dur. Bakmam lazım. Havuz keyfi. Hav Keşke havuz kayfu yazsaydın abim. Senin zaman tutucusu. Aa, bu ne ya? Ee, menüler. Aa, menü varmış. Menüler. Um, ada paneli, yükseltmeler, ışınlanma, sosyal medya, ee, rütbeler, V I P bilgi, kurallar, turnuva, blog bilgileri, komutlar, pazar menüsü, emek puanı, etkinlik takvimi, ada reklam. Aa, ada reklam verebiliyor muyuz? Oyuncular ada ziyaret etmesini sağlayabiliriz. Wow, çok güzel şeyler var. Aa, günlük ödül var. Ne diyor? Buraya tıklayarak günlük ve haftalık erişebilirsin. V I P olmak.
Günlük admin o. <laughs> Aa, civciv anahtar kasası. Anahtarı ner? Oy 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 oy. Şuraya bakmamaz olayım. Bak sıkıntı yok ama şuraya da divan. Senin oynama süren yarım saattir oynuyorsun kardeşim. Lan. Aa, yirmi iki dakika olmuş. Aa, aa, bir saat yapalım. Neyse ben canlı yayın açacağım. Canlı yayın açalım. Ha, neyse. Ee, o zaman bir videonun da sonuna geldik. Tabii videonun sonuna geldiniz ama birazdan şey olacak. Şey. Şey. <laughs> Aa. Birazdan canlı yayın açacağım. Bekliyorum, tamam mı sizi? Bekliyorum, hemen koşun koşun. Would you?